Tamam, içeri gir, geliyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni daha macera yapıyoruz. Üçüncü bölüm.
Hı.
Üçüncü bölüm. Artık Yaşar Simet'in ismini söyleyelim.
Evet.
Yaşar Simet dedik zaten. Yaşar Simet.
Dördüncü bölümde yüzümüzü göstereceğiz.
Yüzümüz. Neyse arkadaşlar, maceramız güzel olacak yine.
Ama bir dakikalık sürecek.
Evet. Niye Yaşar Simet'i çağıralım.
Hemen oynamaya başlayalım.
Hadi bakalım. Oyunu başladık. Kanlı odaya.
Arkadaşlar son 30 saniye. 30 saniyede gördünüz.
Arkadaşlar geç açılıyor bazen. Aa, bu ne lan? Ha, geç açıldı. Geç. Evet. Evet arkadaşlar. Day 1. İyi de gördünüz. Ve kanlı odamız.
Evet.
Baksana kanlı oda. Uf, çok kanlı yer var ya. Arkadaşlar siz böyle görmeyin işte. Bir tek bu şarkıyı dinlemeyin. Tam bu şarkı canavar gibi.
Evet arkadaşlar.
Siz bu bir tane
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Şaka şaka.
<laughs> şu kızı görmek ister misiniz? Biz o zaman görmüş.
Gösterelim, bitirelim videoyu. Çok acil.
Gösterelim. Arkadaşlar yürüyelim bakalım.
Sonra yüzümüzü gösterelim.
Oy.
Seri bitsin.
Arkadaşlar gözü bakın ya.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Ay. Hayır şimdi yapmayalım da. O kadar çekiyoruz bir de bile.
Arkadaşlar şaka yaptım yine.
Evet arkadaşlar. Benim kardeşim kankim böyle Yaşar Simet. Neyse aşağı inelim şimdi. Bir şeyler yapabiliriz. Of, götüm acıyor ya. Arkadaşlar bölümümüz çok güzel olacak ya.
Ya zile çalmayın artık ya.
Niye onlar zil koyuyorlar söyleyeyim mi arkadaşlar? Normalde sesi duyalım diye. O pislikler sesi duymak için yapıyorlar. Canım kitabım bu benim canım. Bu Granny kitabı. Ama biz ölümsüz yaptığımız için Granny yok.
Evet arkadaşlar.
Ama bir tek örümcek var.
Evet.
Örümcekten korkuyoruz. Kim diyor örümcekten korkarım diye like atırsın. Arkadaşlar bunu bir kitaba koyalım. Ondan sonra hareket etmiyor daha. Niye buradan gittiğimizde hareket edecek. Ve hareket etmeye başladı. Arkadaşlar yine hareket etmeye başladılar. Arkadaşlar siz bakmayın şimdi. Dersiniz anne ben hasta mıyım, ben korkuyorum demeyin.
Evet arkadaşlar.
Biz çocuğuz. Biz manyak olduğumuz için mi izliyoruz?
Arkadaşlar biz izlemiyoruz. Direkt videoyu çekiyoruz yani.
Yani biz ilk defa çekiyoruz. Biz daha yeni çıktık.
Evet.
Değil mi?
Sen konuşma kardeşim.
Biz bir Biz öbürkü
Video çekiyoruz.
de bir de dondurmacı videosu çekmiştik.
Evet arkadaşlar ama ben o videoda çok konuşamadım.
Yoktu.
Yoktum.
Evet. Vardı ama konuşamadık. Biz ikimiz konuşamadık. Niye annemiz babamız uyuyordu.
Aynen arkadaşlar.
Sabahtı ama yatmak istediler.
Çok erkendi.
Evet. Arkadaşlar kapı anahtar sesi duyduk.
Gidiyor mu artık eve?
Arkadaşlar bu ne bak.
Gidiyor mu?
Arkadaşlar.
O bir fare. Normalde bazen bizi vurabilir, öldürebilir. Arkadaşlar anahtar.
Anahtar.
Yeni anahtar, normal anahtar. Her gün ağzındaki tükürük anahtarı. Alamadık la. Gitmiş dedi ki niye geleceğim de. Yemek yedim de, yemek yiyeceğiz dediğinde ben yedim de. Ondan sonra gittiğinde anne ben biraz acıktım de, tamam mı? Öyle ben anneme öyle diyorum, biliyor musun? Vallahi Ozan abimle oynadım da ben yedim dedim. Derim ondan sonra açım dedim dedim ondan sonra ver dedi.
Arkadaşları unuttuk.
Arkadaşlar yeni mi bu yer? Ama korkmayın. Yerden başka bir örümcek. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok ışık tutuyor artık, kolaylaşmış oyun gibi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda çok yer bitti.
Arkadaşlar burada videoyu kesiyoruz.
Kesemiyoruz arkadaşlar. Oyunumuz çok zorlaşacak.
Evet arkadaşlar zorlaşacak. Öldüğümüzde bitiriyoruz ama.
Aa bunu görmeyin.
Öldüğümüzde bitiriyoruz videoyu arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda korkunç bir yerdeyiz ya. O ne lan? Kardeş arkadaşlarım.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar kapıya bakın. Kapıya baksana ya.
Oğlum, anahtarı nereye koydun?
Anahtarı göstermedik ama şerefsiz. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelmedik daha. Bir az kaldı.
Geleceğiz ama.
Niye?
Birazdan bitecek video.
Arkadaşım birazdan tuvalete gidecekmiş de.
Evet arkadaşlar videoyu bitireceğiz. 4. bölümde sadece yüzümüzü göstereceğiz.
Normalde bu bölüm ölmek.
Evet yani.
Size kan yeri gösterecektik. Çok değişik kan yeri değil mi?
Evet arkadaşlar. Şu an arkasına dönüp bizi öldürecek.
Ve bizi öldürsün şimdi. Tamam.
Öldü.
Abo arkadaşlar sık. Çocukların hepsi hiç bu görmesin.
Evet hadi görüşürüz. Kanala abone olun.
Öbür bölümde ne oldu? O normaldi ama bu daha kötü. Neyse arkadaşlarım bölümü çekemeyeceğiz. Niye arkadaşımın çok mideni bulandı. Ondan görüşürüz. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.